Discord'da da şu an arkadaşlar bin beş yüz T L'lik e, şey çekilişi dönüyor. Binomo çekilişi. Bak buradan Binomo duyurudan, Binomo S S, Binomo çekiliş kanallarından ne yapacağınızı anlayabiliyorsunuz. Onun da bilgisini geçeyim size. Ignite Garen. Blind pick diyorsak ben Gnar oynayayım ya chat. Bir astronot Gnar oynayayım bir de ya. Canım astronot Gnar çekti. Ben çereze tryhard diyorum. Adam Lee Sin jungle'a oynuyor ya.
Oğlum, diğerlerine göre bu iyi benim. Rahat ol.
Allah. Abi Gnar sıkıcı değil mi? Yok. Ya ben sıkıcı olup olmaması abi. Ben oyunu kazanmayı oynuyorum. Ben bu oyunda eğlenmemin tek şeyi oyunu kazandığımda artı yazan. Yani ben tutayım size misal yirmi sıfır Vayne oynayayım tapta kaybedeyim, eğlenmeyeceğim. Benim eğlendiğim yer o artı böyle victory böyle ekrana vuruyor falan ya. Ben onu seviyorum abi. Yani o yüzden bana yok abi hep aynı çarlar sıkıldık bilmem ne falan demeyin yani, anladın mı? Gnar da en iyi yani benim yani en sevdiğim blindlardan. Blind oldun mu ya Aatrox alıyorsun ya Gnar alıyorsun. Gwen, Graves. Gerçi Graves eskisi kadar iyi değil de blind olarak. Yani bu belli şampiyonlar oynanıyor abi. Ya şimdi tutup ben buradan first pick Jax alsam herif tutacak Cassio top alacak. Hani tut uğraş dur yani, anladın mı?
Cassio çok mu yeniyor lan?
Yani Cassio'yu dövüyor kanka. Önceden ben de Cassio alırdım. Bir ara top'ta oynanıyordu ya ama sadece Jax görünce alıyordum. Grass mı oynasak ya chat? Fleet oynayalım ya.
Sanki o Cassio Gnar'a karşı çok güçlüydü. Yanlış mı?
Tamam canım, Gnar'a karşı da güçlüydü. Jax'a karşı da güçlü. Sence Jax'a karşı güçlü olmama ihtimali var mı Cassio'nun?
Evet. Hayır, zaten yanlış mı hatırlıyorum dedim. Kaldırın oynamıştık galiba hatta.
Böyle güzel ya, böyle go'dur. Abi F P ne almak mantıklı tapta Gnar'dan başka? Vallahi Gwen iyi, Gnar iyi, Aatrox iyi, Renekton iyi. E, Camille fena değil yine. Graves fena değil. Bunlar yani karşınıza ne gelirse gelsin gene de bir şansınızın olabileceği şampiyonlar. Tryndamere fena değil aynı şekil. Kennen fena değil. Aynen Kennen de fena değil. Doran Blade'li mi oynadık peki abi? Doran Blade'li oynayalım. Gerçi Ignite'im Ignite var. Hiç o topa girmeyelim. G P iyi bir blind değil ya. G P daha çok counter pick olarak alınıyor. Kaltribi. <laughs> Solar on üç bak bokka gelir mi abi? Durumsal ya. Camille'e karşı mesela. Aha geliyorum lan.
Ben sana special gang'imden atayım mı?
Geliyorum geliyorum.
Ama Thresh ne kadar kötü oynadı ya.
Pingleyeceğim şimdi sala. Flash'ımız gitti ya. Şöyle bir tane bırakayım şuna ben. Adam hiç trash bir yer kapatmadı, gördün mü kanka? Hiçbir yeri kapatmadı herif.
yüzde yüz ölmüştü adam ya.
Ne adamın ölmeme ihtimali yoktu ya. Bu matchup'ta zaten ilk levelde E açmak daha mantıklı arkadaşlar. Zaten her türlü E açacaktım. Böyle hafif hafif aslında pushlayabilirim ya. Flash'im yok, çok sıkıntı ya.
Adamın W'lerine E atarsak kazanabiliyorsunuz bu matchup'ın early'sini. Çünkü bu level'larda Camille'in W'sunları bayağı... Grasp da iyi olabilirdi aslında ya. Bir last hit atayım bakayım. Şu diğer gelen wave'i de bekleyelim.
Ben top'a petliyorum ha, haberin olsun da.
Tamam, güzelce dövdük. Allah buranın petlemelik bir şeyi yok ama.
Benim red yok kanka.
Ki biz invade atarken almışlar.
Ben dive'a geliyorum ona ya. Ne diyorsun?
Emin misin? Sanmıyorum ya. Sen de yürürüm ama.
Abi ya şu an çok sinir oldum. Ben mid'e gidiyorum.
Benim şeyim. Tamam. Malzahar'ın flash'ı yok. Onu abuse'la. Top'a gelme ya. Valla flash'im yok arkadaşlar. O yüzden bir tık sıkıntı. Wave'in bana doğru gelmesini bekleyeceğim inceden. Adamın her E'sine de E atamam valla. Bilmiyorum ne yapacağız. Çok geri çıktım ya. Bir tık daha böyle şey yapsaydım.
Geldim ona. Geldim ona, bak bana.
Flash W var mı? Öldürdük öldürdük.
Gelme.
Yok yok, kesemeyiz.
Bak şimdi golemi alacağım, tekrar geleceğim.
Tamam, base atmıyorum. Flash'ı yok zaten adamın. Mega Gnar'ım da var, öldürürüz ya.
Bir tık bekleteceğim seni kanka.
Ama Mega Gnar'ım gidecek.
Bekleyebiliyor musun?
Yani beklerim de.
Geldim. Geldim.
Mega Gnar gitti yani. Ward'lu mu ora? Bak E, E atacak bu bana.
Bilmiyorum.
Yak ya. Öf, ne Q attım herif ha. İstiyorsan direkt normal yürüyelim adama. Ama ward'u var ya, çok zor. Bas bas base'e, bırak git ya. Biraz daha buralarda chill'iyim arkadaşlar. Herifin ignite'ı yok zaten. Ölmeyeceğimi biliyorum. O yüzden rahatız. Base'den sonra da bir ninja tabi çekeriz. Of. Buraya last hit'e devam ediyorum. Aslında base atsam güzel eşyalarım var ha. Ben bunu öldürürüm bence. Hiç riske atmadım.
Güzel.
Bastım direkt flash'ı ya. Şöyle şurada direkt bir base'i basayım. Ninja tabi'yi de aldıktan sonra var ya efsane olacak.
Abi Vel'Koz'a bak ya. Az önceki Thresh'e bak.
Wave'i burada tutmaya devam edeceğim.
Of.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu an gayet agresif oynarım ben top'ta.
Kanka ama
Ha.
Vel'Koz'dan nasıl böyle diff yiyebiliyor adam? Ben aklım almıyor yani.
Şu an gücümün farkındayım. Adam da bir de Sheen alamadığı için bayağı onun power spike'ı düştü şu an.
Of, o da tuttu, süper. Viego'yu bilirsem ben bunu haşlarım burada ya. Topside ama bence Viego.
Kanka şu an bilmem.
Mega Gnar'ım da yok. Bir tık bek dikkatli oynamam lazım. Daha şimdi kolay kolay öleceğimi düşünmüyorum ya.
Abi Viego her yerde nasıl burada oluyor biliyorsun ya.
Enti. Devam. Pressure'lamaya devam adamı. Look no bir bağlayın. Pressure'lamaya devam. Bayağı şu an adamı mahvediyorum zaten. Viego gelse bile ölmem çok zor.
Kanka ben top side'a dönüp ultisi yok zaten Viego'nun.
Heh.
Cooldown'ı o kadar şey bilmiyorum da. Yok yani ultisi az önce attı. Ben top side'dayım. Top side'ı dönüp sana geldim.
Ya Herald Merald oynayabiliriz kanka.
Tamam.
Biraz kuleye de vurmam lazım sanki. Viego'yu görüyorum midde.
Oğlum Vlad böyle bir oyun yok ki. yedi yirmi dört gank istiyorsun ya.
Sen bu adama tek atamaz mısın?
Ultim yok.
Ben bozacağım bunu.
Bozarsan keseriz. Geldi çünkü ultim.
Pas şeyini alırsam aslında var ya o zaman free ya.
Abi ciddi misin?
Öldü öldü. Herald mı yapsak? Yapabilir misin?
Ben mid'e gidiyorum ya.
Gerçi yok, yapamazsın ki. Midimiz yok. Buraya ulti atacağım.
<clears throat> Adam bottaydı, ejder aldılar az önce.
Ultiyi niye attım? Hemen hızlıca wave'i clearlayıp kuleye vurmak için. T P'si de yok adamın. Bir plate varmış. Üstünde çok para var ya. Furkan.
Koşuyorum lan oraya.
Ben öleceğim öleceğim.
Ama öldüm.
Viego geldi. Yo belki ölmem. Adamın flash'ı yoksa ölmem.
Ah be. Hadi lan. Aa. Helal lan sana. Güzel.
Güzel, adama hit vermedik. Bravo. Çok iyi oldu ha. Comeback. Adam ulti attı zannettim ya.
Kanka şunu.
Ben biz onu daha demin kestiğimizde atmamış meğersem. Artık benim bir base almam lazım ya.
Kanka sen base al. Bundan sonra yedi yirmi dört sendeyim ben.
Şu Herald'ı yapmak lazım ya.
Sen ölmezsen çünkü oyunu kazanacağız büyük ihtimalle. Sen base at gel. O Herald'a geleceğim ben.
üç bin oldu mu? Neyse base atıp T P atarız ya. Deneyeceğim ya bu adamı.
Bizim Thresh çok salak ya. Öyle böyle değil.
Ben Herald'a başlıyorum.
Tamam.
Ama mid dive yiyecek. Mid'den gelirlerse ölebilirim kanka. Ona göre gelmen lazım. Çünkü bizim diğer elemanlar bayağı sıkıntı taşıyor. Ne diyorsun, açtık mı tapa?
Tap yok bence, tapı açmayalım. Bir daha açalım. Şu koş hemen aç bence bir de. Direkt koş aç.
Öyle yapacağım ya. Başka türlü de aklım yok olacak.
Gider zaten. dört bin gold var üstümde. Ve base'e basayım. Bırak ya, bırak ölsün o. Bırak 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 kanka.
Bak adam taptan kuleyi alacak.
Of. Faker'ım oğlum bu adam kim ya. Ah lan Vlad, bir tane Q vurursa ona var ya, helal.
O Camille'e dive atalım mı?
Atalım.
Geliyorum. Ama adamlar da gelebilir kanka, ne diyorsun? Ben burada durayım ya.
Geliyor zaten.
Ya atmayalım.
Aha.
Ben burada durayım.
E'sini de attı.
Aa, Xayah geldi bak.
Mide mi itsek?
Evet döneriz döneriz gel.
Şuradan gidiyorum ben. Reş ölme. Viego'yu kesersin sen Q tutturursan. Bu Malzahar bana ulti mi atacak oğlum?
Nasıl tutmadı onu? Yoktur ki.
T P'ye dönelim Furkan.
Ezreal'a saldım ben kill'i.
Tamam çıktım o zaman.
Yavaş oyna kanka.
Hadi lan Ezreal.
Güzel.
Olan oğlum. Tamam mid kuleyi aldık ya, bu da güzel.
Yo, bu fight bayağı iyi oldu canım bizim için. Bayağı iyi oldu yani.
Ben M R mı alsam ya? Ben fena fedim ya. İtemlere bak. Ama işte Xayah da o kadar fed ki yani beni eritir yani kanka Xayah.
Kanka ben de defense
Lethal Tempo Domini iki yüz C S.
Kanka gelme. Adamlarda engage yok. Gel.
<coughs>
Ölmeyelim biz. Yaz adamlara just don't die diye.
Let me pressure. Ben bunu öldürdüm.
Bilerek fark ettiyseniz ultiyi kullanmadım arkadaşlar. Zaten adamı dövebilirdim base'imle. Adamı ultiyi bastıktan sonra ultimi kullandım. Helal oğlum. Kaçın. Dikkat edin.
Bu da öldü.
Bana mı geliyorlar lan yoksa?
Kanka seni öldüremezler ki ya.
Kanka Xayah gelirse öldürürler yani.
Hayır hayır yani yakalayacak adam yok senin.
Ha tamam anladım. Kapışsam mı ya şu Xayah ile?
Hayır hayır gerek yok oğlum. Win zaten maçı. Yapma. Adamların komp çok kötü oğlum. Ezreal geldi.
Öldürdük. Hayır! Ölsün be! G G tamam. Şimdi işte loss olduğu garantilendi. Ezreal'a güvenen Panky itinin düştüğü durumlar aha aha lovu. Daha düzgün oynayabilirdim.
Baron gitti mi?
Gitmez bence. Çalarsın sen onu. Çalsana. Onu çal, oyunu kazandıracağım sana.
Smite'ım yok ki.
Tamam. Nasıl yok ya? Geliyor. Geliyor bak, Viego sizi tutuyor.
Geçti abi.
Kanka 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 Furkan. Furkan Furkan. Hadi. Hadi ya ya. Be oğlum senin ben ya. N T.
Yani yapacak bir şey yok. Ah ya fena trolladık maçı. Helal. Helal lan.
Of Bingold kanka.
Süper süper süper. Vlad da bunu kesti. Oo harika. Al onu.
Çaldı adam.
Aa! Çok kötü oldu. <laughs> Adamlar soul point'e geldi.
Kanka adamın Velka dedim, Vel'Koz Sport'unda Lüden var.
<laughs> Bizim Thresh'te de, oğlum sıfır dokuz kanka Thresh ya.
Bir tane adam gelmedi ama gördün mü Drake'e? Bir tanesi yürümedi Drake'e.
Kanka Thresh'i görmüyor musun? sıfır dokuz oynuyor herif ya. sıfır dokuz bir bu arada bak kanka hani.
Hmm. Bir tane şunu hak ettin.
Onu da yirmi iki kill bak.
Bak şöyle bir tane de bir tane de şuna.
Oğlum bir dakika lan. yirmi iki kill'de nasıl bir tane asisti var?
Muhtemelen dur bir adamlar içeyim. Thresh.
Oğlum sekiz level falan bak bak gidip ölecek şimdi bak bak.
Thresh out of.
Burada adam.
Bence şu an var ya oynarız ha. Vlad Mlad da olmuş inceden.
Ben, bence acayip gereksiz. Kanka sayda gitsen maç yüzde yüz win ya. Aa bak öldü ulan.
Kayıtlayalım bakayım. Tamam çık çık. Abi o ne sizin ben kanka ya.
Kanka senin gelmemen lazım.
Ya abi ben geldim diye mi öldük sanki?
Ciddiyim adamlar çok kötü.
Ben gelmesem de bir şey yapamayacağım oğlum.
Hayır canım. Ama tamam ölecekler ama bir şey yaparsın.
Adamların baronu. Hadi abi hadi ya. Of! Neymar botumu alalım birader illa yani. Bana onu mu istiyorsun? Böyle bir tanesi fed olsa yenemeyiz abi, yenemeyiz.
Fight'ları nasıl yeni?
Fight night yenemeyiz. Vlad, Vlad öyle ölürse biz hiçbir şey yenemeyiz kanka.
Yine öldü galiba.
Oha.
Hadi lan, hadi lan, hadi oğlum lan, hadi lan. Yok abi, çok fena bir bot diff var şu an. Felaket hem de. Geliyorum. Dayan, geldim oğlum. Aha. Devam. Ben bunu keseceğim.
O ne oğlum ya?
Daha Zaya'nın ultisi duruyor biliyor musun?
Yürüyemiyorum ya.
G G V P. Bitirirler herhalde. Ben bitmez de.
Oğlum ben otofilm bu adamlardan daha iyi oynuyorum. Nasıl oluyor böyle bir şey mesela? Ha?
Şunların tiplere bak birader ya. Ya bırak bitsin daha iyi, yemin ediyorum yani.
Fena acı çekiyoruz ya. Oynayışa falan bak oğlum işte. Çok yazık adama ya. Vallahi. Umarım iyileşir en kısa zamanda.
Şuraya kaybettiğimiz oyuna bak ya. He. Şu bu var ya.
Neyse ikinci oyunun günahı olmaz kanka.
Yani nasıl solo lose atılır? Adamlar ders verdi ya.
Kanka adam yirmi iki kill'de bir asist ya. Ulan Fener at lan. Sağda solda insan ayıp olmasın diye Fener atar. Asist falan alır ya.
İki oyundur top lane'le most damage atıyorum ya.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Hadi bir tane oyun kazanalım artık birader ya. N T abi.